Teşekkür ediyorum. Öncelikle herkese merhabalar. Ben Avukat Şeyma Hatipoğlu. E, bu sempozyumun gerçekleşmesini sağlayan Demi T V ve Sosyal Sorumlu Gençlik ekibine de tekrardan teşekkür ediyorum. E, bugün sizlere Çocuk Koruma Kanunu kapsamında suça sürüklenen çocuktan bahsedeceğim. E, ne yazık ki dünya çapında da ülkemizde de suça sürüklenen çocuğun oranı her geçen gün artmakta. Bu bağlamda başta devlet olmak üzere biz hukukçulara, sosyal çalışma görevlilerine, çocuk gelişim uzmanlarına ve uzman pedagoglara büyük sorumluluklar düşüyor. Öncelikle çocuğun suça sürüklenme nedenlerini öğrenip ortadan kaldırmalıyız. Ardından da suça sürüklenen çocuğun ıslahını ve topluma geri kazandırma çalışmalarını başlatmalıyız. Bu bakımdan önce öğreneceğiz, sonra da öğreteceğiz diyorum. Ee, başlarken isterseniz önce bir çocuk ve suça sürüklenen çocuk kavramlarına bakalım. Sonrasında da kanun sırasında devam ederiz. Anlamayan veya takılan bir yeri olursa da lütfen müdahale etmekten çekinmeyin, interaktif şekilde ilerleyelim. Ee, öncelikle Türk hukuku bakımından çocuk on sekiz yaşını doldurmamış her bir birey on sekiz yaş dahil olmak üzere çocuktur diyoruz. Ee, bu anlamda daha öncesinde bir mahkeme kararıyla veyahut evlilik ile erken yaşta ergin kılınmış olsa bile on sekiz yaşını doldurmadığı sürece çocuğa özgü hükümlerden faydalanacak. Ee, örneğin mesela bir on yedi yaşında bir bireyden bahsedelim ve bu bireyin iki tane çocuğu olsun. Buna rağmen suça sürüklenmiş olması halinde bu birey çocuklara özgü olan e, düzenlemelerden de yararlanacaktır. Suça sürüklenen çocuğun tanımına bakacak olursak eğer diyoruz ki kanunlarda suç sayılan bir fiili işlediği iddiası ile hakkında soruşturma veyahut kovuşturma başlatılan ya da işlediği fiilden dolayı hakkında güvenlik tedbiri uygulanan çocuk suça sürüklenen çocuktur. Peki biz bu kadar suç derken bir de suçun kısa bir özet tanımını yapalım. Boşluk kalmadan ilerleyelim. Suç dediğimiz zaman biz aslında kusurlu bir iradenin e, hukuken korunan bir varlık veyahut menfaati ihlal etmesinde suç kavramını arıyoruz. E, burada kusurlu bir iradenin ihlal ettiği fiilin sonuç olan neticeyle arasında da bir illiyet bağlanması gerekiyor. O zaman biz önce suç için bir kusurlu bir irade arayacağız. İki, hukuken korunan bir varlık veyahut menfaatin ihlal edilmesini arayacağız ve üç, illiyet bağı yani bir nedensellik bağı arayacağız. Peki bizim aslında burada kusurlu iradeden kastettiğimiz şey ne? Kusurlu irade derken biz kast veya taksiri arıyoruz. Yani hareketinin sonuçlarını ve anlamını anlayabilme, öngörebilme ve isteyebilme yeteneğinden bahsediyoruz. Peki çocuk dediğimiz yani aslında fiziken, Ruhsal olarak, ahlaken, sosyal anlamda tam bir erginliğe ulaşmamış bir kişinin e, hareketlerinin sonucunun ne kadarını anlayabilir, ne kadarından sorumlu olabilir? İşte burada Türk Ceza Hukuku kusur yeteneğini etkileyen haller mekanizmasını geliştirmiş. Kusur yeteneği derken biz hareketin sonuçlarını anlayabilme ve davranışlarını yönlendirebilme yeteneğinden bahsediyoruz. Bu kusur yeteneğini etkileyen haller mekanizmasından birisi de yaş küçüklüğü. Bizim yaş gruplarına göre kusur yeteneğini etkilediğini düşündüğümüz veya kaldırdığını düşündüğümüz düzenlemelerimiz var. O yaş gruplarına bakalım sizinle. Üç tane yaş grubumuz var. İlk yaş grubumuz sıfır on iki yaş grubu. Yani fiili işlediği sırada on iki yaş dahil olmak üzere on iki yaşını doldurmamış çocukların e, kusur yeteneğinin olmadığı kabul edilir. Bu şu demek, bu çocukların cezai ehliyeti yoktur ve bu çocuklarla ilgili herhangi bir cezalandırma işlemi, kovuşturma aşaması yapılamaz demek. Kovuşturmadan kastettiğimizde bu da yargılama aşaması, yani mahkeme aşaması. Bu çocukların suça sürüklenmiş olmaları halinde ise burada gerekli görüldüğü takdirde haklarında çocuklara özgü güvenlik tedbirleri uygulanabilir diyor kanun. E, altını çiziyorum uygulanabilirin çünkü uygulanır değil. Burada bir gerekli görme hali söz konusu. Bu çocukla ilgili güvenlik tedbiri de uygulanmayabilir. Peki e, derdest olan bir davada, yani açılmış ve görülen bir davada çocuğun suçu işlediği sırada on iki yaşını doldurmadığı sonradan anlaşılırsa artık bu durumda ceza verilemez karar verilecek ve bu karar adli sicile kaydolmayacaktır. Yani çocukla ilgili de bir sabıka kaydı oluşturmayacaktır. İkinci yaş grubu çocuklarımız ise on iki on beş yaş grubu. Yani fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmuş fakat on beş yaşını doldurmamış suça sürüklenen çocuğun e, kusur yeteneğinin artık değerlendirilmesi gerekiyor. Burada e, çocuğun kusur yeteneğinin değerlendirilmesi aşamasında, yani neydi kusur yeteneği? Hareketinin sonuçlarını anlayabilme ve davranışlarını yönlendirebilme yeteneğiydi. Bu yeteneğin varlığının veyahut yokluğunun gelişip gelişmediğinin bir değerlendirilmesinin yapılması gerekiyor. Bu çocukların değerlendirilmesi yapılırken de bu çocuklarla ilgili olarak bir sosyal inceleme yaptırtılması da zorunlu. Sosyal incelemeyi sosyal çalışma görevlileri aracılığıyla yaptırıyor mahkeme veyahut savcı ve e, bu sosyal inceleme raporunda da çocuğun bireysel özellikleri ve sosyal çevresine ilişkin bir e, rapor arıyoruz aslında. E, ve bu raporun sonucunda da bu raporda göz önünde bulundurularak bu çocuğun kusur yeteneğine ilişkin bir değerlendirme yapılıyor. E, uygulamaya değinmek istiyorum bu, burada aslında bir duraksayıp. Uygulamada sosyal inceleme raporu alınması nasıl işliyor? Bir kere ne yazık ki zorunluluk hali olmadığı sürece biz çocukla ilgili sosyal inceleme yapıldığını ne yazık ki görmüyoruz. Bu konuda birazcık eksik kalıyoruz. Ve zorunluluk hali olduğu zaman çocukla ilgili bir sosyal inceleme yapıldığında ise Ne yazık ki sosyal çalışma görevlilerine ve uzmanlarına gerekli imkanlar, ulaşım imkanları sağlanmadığı için çok fazla çocuğun sosyal çevresine giremiyorlar ve tek düze birbirini tekrar eden sosyal inceleme raporları görüyoruz ki bu da hem yargılama aşamasında hem soruşturma aşamasında gerçekten çocukla ilgili çok büyük haksızlıklara yol açıyor. O yüzden umalım bu sistem daha güzel işlesin ve bu sosyal inceleme raporlarına birazcık daha işlerlik kazandırabilelim diyorum. Bu sosyal inceleme raporunun alınmasıyla ilgili dediğimiz gibi bunun devamında çocuğun bir kusur yeteneğinin değerlendirilmesi yapılacak demiştik. Şayet bu değerlendirme sonucu çocuğun kusur yeteneğinin gelişmediğini karar verilirse artık bu çocukla ilgili gene ceza verilemez diyeceğiz. Ancak burada bu çocuk hakkında güvenlik tedbiri uygulanır diyoruz. Artık burada bir takdir yetkisi yok. Çocukla ilgili bir güvenlik tedbiri uygulanacak. Eğer ki çocuğun kusur yeteneğinin geliştiğine karar verilirse artık bu çocukla ilgili ceza verilecek ve verilen cezada kanunda öngörülen oranda indirim uygulanacaktır. Son grubumuz ise on beş on sekiz yaş grubu çocuklar. Yani fiili işlediği sırada on beş yaşını doldurmuş fakat on sekiz yaşını doldurmamış on sekiz yaş dahil çocuklar. Ee, burada da bu çocuklarla ilgili kusur yeteneğinin geliştiği kabul edilip çocuklarla ilgili e, haklarında güvenlik tedbiri değil ama e, ceza verilecek ve ceza da kanunda öngörülen oranda gene indirilecek. E, burada gene değinmek istediğim bir konu daha var. O da sağır ve dilsiz çocuklar. Bu çocuklar, e, daha doğrusu sağır ve dilsiz çocukların suça sürüklenmeleri halinde diğer suça sürüklenen çocuklara göre biraz daha fazla korunmuştur kanun tarafından. Diyoruz ki az önce saydığım yaş gruplarına artı üç yaş grubu eklenerek sağır ve dilsiz çocuklar hakkında uygulanır. Yani kısaca bir değinmem gerekirse sıfır on beş yaş arası sağır ve dilsiz çocuğun suça sürüklenmiş olması halinde az önce anlattığım sıfır on iki yaş grubu gibi sadece haklarında güvenlik tedbiri uygulanabilir diyoruz. on beş on sekiz yaş grubu sağır ve dilsiz çocukların suça sürüklenmiş olmaları halinde ise burada bir kusur yeteneğinin varlığı veyahut yokluğunun araştırılması gerekir ve ona göre yok olma durumunda bir güvenlik tedbiri, var olma durumunda ise ceza uygulaması olur. on sekiz yirmi bir yaş arası çocuklar ise sağır ve dilsiz çocuklar, bunların suça sürüklenmiş olmaları halinde ise az önce saydığımız on beş on sekiz yaş grubu suça sürüklenen çocuklar gibi haklarında e, ceza uygulanır ve cezada kanunda öngörülen oranda indirilir diyoruz. Burada bir e, parantez açmak istiyorum. Az önce size on iki on beş yaş grubu çocuklar için sosyal inceleme yaptırılması zorunlu demiştim ya. İşte bu aynı zamanda on beş on sekiz yaş grubu sağır ve dilsiz çocukların suça sürüklenmiş olmaları halinde de gene uygulaması zorunludur. Onlar hakkında da bir sosyal inceleme raporu alınması gerekir.
Bununla beraber şimdi çok fazla güvenlik tedbiri dedik, ceza dedik. Ee, bir de yaptırımlara bakalım aslında. Türk hukukunda biz yaptırımları, daha doğrusu Türk ceza hukukunda biz yaptırımları cezalar ve güvenlik tedbirleri olarak ikiye ayırıyoruz. Cezalar da kendi arasında hapis cezası ve adli para cezası olarak ikiye ayrılmakta. Ee, Çocuk Koruma Kanunu'nda çok açık bir düzenleme var. Bu da diyor ki e, çocuklar hakkında hürriyeti kısıtlayıcı bir güvenlik tedbirinin uygulanması veya hapis cezası verilmesi son çaredir. Çünkü e, biz bu çocukları elimizden geldiğince kendini daha fazla dışlanmış hissetmeden, yaşıtlarıyla, akranlarıyla aralarında bir bağ oluşup onları oradan koparmak istemediğimizden e, birazcık daha sosyal ortamlarını korumaya çalışıyoruz. Çocuğun üstün yararını gözetiyoruz ve elimizden geldiğince çocuğu daha fazla bastırıp sindirmeden topluma geri kazandırmaya amaçlıyoruz aslında. Hele ki çocuğun cezaevine girmesinden fazlasıyla kaçınıyoruz çünkü e, cezaevine girdikten sonra çocuk riskli ortamlarda daha fazla kendine aidiyet hissetmeye başlıyor ve çok yanlış e, idoller edinebiliyor kendine. Bu bakımdan hapis cezası ile ilgili gene kanunda özel bir düzenleme var. E, bu düzenlemeye göre de çocuğun daha önceden kesinleşmiş bir mahkumiyet hükmü yoksa ve bununla beraber çocuk hakkında yapılan yargılama sonucu çocuğa verilen hapis cezasının süresi bir yıl veya daha süreli bir hapis cezasıysa bu hapis cezasının başkaca bir güvenlik tedbirine veya adli para cezasına çevrilmesi zorunludur diyor kanun koyucu. Bu da gene çocuğu tam olarak cezaevinden korumakla amaçlanan bir düzenlemedir. Çok da yerinde olduğunu düşünüyorum. Güvenlik tedbirlerine geçecek olursak, dün zaten Ece Hanım ayrıntısıyla çok güzel anlattı. O yüzden ben sizi çok sıkmadan sadece özetle biraz üstünde duracağım. E, çocuklara uygulanacak güvenlik tedbirleri çocuklara özgü koruyucu ve destekleyici güvenlik tedbirleridir diyoruz. Bu tedbirleri kim talep edebiliyor? Çocuk, çocuğun annesi, babası, çocuğun bakımından ve gözetiminden sorumlu olan kimse, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu ve savcı ve bu e, tedbirin uygulanmasını çocuk hakiminden talep edebilir. Veya çocuk hakimi gerekli görürse talepsiz de çocukla ilgili bir veyahut birden fazla koruyucu ve destekleyici güvenlik tedbiri uygulanmasına karar verebilir. Bu tedbirler başlıca danışmanlık tedbiri, eğitim tedbiri, bakım tedbiri, barındırma tedbiri ve sağlık tedbiridir. E, bu tedbirlere uygulanmasına karar verildikten sonra çocukla ilgili üç ayda bir bir e, denetim yapılır ve çocuğun gidişatı ve gelişimi gözlenir. Bu anlamda çocuğa bir denetim görevlisi de atanır ve denetim görevlisi de hani çocuğa gerekli her türlü hizmeti ve destekleyici şey, tedbirleri alabiliyor. Yani daha doğrusu çocuğu alınan tedbirler de destekleyebiliyor. Pardon. Bununla beraber de tedbir kararı e, hakimin gerekli gördüğü hallerde değiştirilebiliyor veya kaldırılabiliyor. E, aynı zamanda çocuğun on sekiz yaşını doldurmasıyla birlikte de zaten tedbirler kendiliğinden kalkıyor. Ama çocuğun rızası varsa ve eğitim öğretimi devam ediyorsa Bu noktada hakim tedbirin devam etmesine de karar verebiliyor. Bir de şunu söyleyelim bununla ilgili kısaca. E, çocukla ilgili verilen bu denetim tedbirlerinin veyahut koruyucu ve destekleyici tedbirlerin hepsinin aslında çocuğun aile ortamında, yani sosyal ortamını bozmadan aile ortamında uygulanması esastır diyor kanun. Gene burada biz aslında çocuğun sosyal gelişimini destekleyerek çocuğun kendini dışlanmış hissetmesinden veyahut farklılaştırılmış, ötekileştirilmiş hissetmesinden kaçınmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. E, tedbirleri ben bu kadar söylemiş olayım. Daha ayrıntılı için e, gene dün Ece Hanım'ın yapmış olduğu sunumdan da ulaşabiliyorsunuz. Onu da galiba dünkü yayın zaten aşağıda paylaşılmıştı. Bir de bizim e, soruşturma ve kovuşturma aşamasına bakalım. Çocuklara özgü nasıl yürütüldüğüne. Soruşturma aşaması dediğimiz şey aslında e, Cumhuriyet Savcısı basit şüpheye ulaştığı zaman soruşturma aşamasını başlatır. Hukuken böyledir. Burada suça sürüklenen çocukla ilgili soruşturma aşaması e, savcılığın çocuk birimi tarafından bizzat yürütülüyor. Burada e, tam olarak savcı e, yetkili olmuş oluyor. Çocuk gözaltına alındığı zaman kolluğun çocuklara ilişkin ayrı bir bölümünde tutuluyor. Yani biz elimizden geldiğince çocuk ve yetişkini ayırmaya çalışıyoruz. Peki kolluğun çocuklara özgü ayrı bir birimi yoksa o zaman gözaltındaki çocuğu biz ne yapacağız? Yetişkinlerle aynı yerde mi tutacağız? Hayır. O zaman da gene yetişkinlerden ayrıca farklıca birbirlerini görmeyecekleri, seslerini duymayacakları bir yerde tutuyoruz ve çocuğu aslında yetişkin şüpheliden bir nevi korumaya çalışıyoruz. Bununla beraber suça sürüklenen çocuğun e, ifadesi müdafi eşliğinde alınır diyor kanun. E, müdafi ne demek? Müdafi şüpheli veya sanığın avukatına biz e, hukuk dilinde müdafi diyoruz aslında. Burada bir e, zorunlu müdafilik kurumu var. Aynı zamanda da e, suça sürüklenen çocuğun ifadesi yanı, e, alınırken çocuğun yanında da bir sosyal çalışma görevlisi bulundurulabilir diyor kanun. Peki e, uygulamada bu nasıl yürütülüyor? Yani bir suça sürüklenen çocuğun ifadesi alınırken yanında bir sosyal çalışma görevlisi görüyor muyuz? Ne yazık ki hayır. Mağdur çocuk için durum çok güzel ilerliyorken, sistem bu konuda gerçekten çok yeterliyken ne yazık ki suça sürüklenen çocuk bakımından e, bu şekilde işlemiyor ve e, biz neredeyse hiçbir zaman sosyal çalışma görevlisinin ifade sırasında çocuğun yanında olduğunu görmüyoruz. Bu da gene işlerlik kazanılamamış bir konu. Ee, az önce cezai sorumluluğu olmayan çocuklardan bahsetmiştim. sıfır on iki yaş grubu çocuklar ve sıfır on beş yaş grubu sağır ve dilsiz çocuklar. Ee, bunların ifadeleri alınabilir ancak bunların ifadeleri aslında delil toplama ve diğer failleri tespit etme amacıyla alınabilir ve bunların kendi hak ve menfaatlerini gözetme ve buna uygun davranma yeteneklerinin de gelişmediğini kabul ettiğimiz için bunların ifade alma usulü daha çok bilgi alma usulüne dayalıdır.
E, suça sürüklenen çocuğun e, bir yetişkinle birlikte suça iştirak etmesi durumunda ise suça sürüklenen çocuk ve yetişkinin dosyaları ayrı yürütülür ve onlar hakkındaki işlemler birbirlerinden ayrı olarak devam ettirilir diyoruz. Ayrıca burada gene bir bakmamız gereken düzenleme var. Diyoruz ki suça sürüklenen çocuğun nakli sırasında nereye nakil olabilir? Hastaneye gidebilir, karakola gidebilir, cezaevine nakledilebilir, mahkeme karşısına çıkartılabilir. Neresi olduğu önemli olmadan biz bu çocuklara zincir ve benzeri kelepçe gibi hiçbir alet edevat takamayız. Çok güzel, çok yerinde bir kanun ama ne yazık ki kanun hükmü şöyle devam ediyor. Zorunluluk hali olduğu zaman nedir bu zorunluluk hali? Çocuğun kaçma teşebbüsü olabilir. Çocuğun kendisine veyahut bir başkasının bedensel bütünlüğüne zarar verme teşebbüsü olabilir. İşte böyle bir durumda artık kolluk gerekli tedbirleri almaya yetkilidir diyor kanun. Peki bu kolluğun gerekli tedbirleri alması ne demek? Gerekli tedbirlerin bir sınırı var mı? Ne yazık ki kanunda gerekli tedbirlere ilişkin bir sınırlama yok. Ee, o yüzden biz kolluğun bazen çocuğu yere yatırdığını da görüyoruz. Bazen kafa üstü bastırdığını da görüyoruz ve e, itip kakarak o kelepçeyi taktığına da çok fazla şahit oluyoruz. Çok yanlış bir uygulama. Kesinlikle kanun koyucu burada bu gerekli tedbirler alınmasına dair bir sınırlama getirmesi gerekiyor. Hani çocuğun tabii ki bir şekilde zapt edilmesi lazım ama e, çocuğa yetişkine davrandığımız gibi davranamayız ve aynı muameleyi gösteremeyiz. Bunun e, kabul edilmesi gerekiyor ve kolluk biriminde bu şekilde artık uygulamaya geçmesi gerektiğini düşünüyorum. E, gene soruşturma aşamasına ilişkin bir çocuklara özgü düzenlemeye değinmek istiyorum. E, kamu davasının ertelenmesi kurumu diye bir mekanizma var Türk Ceza Sistemi'nde. E, ne demek bu kamu davasının ertelenmesi? Hani savcı basit şüpheyi alıyordu ve soruşturmayı başlatıyordu demiştik ya. Savcının soruşturma süresi bittikten sonra, yani artık soruşturma aşamasını tamamladıktan sonra yeterli şüpheye ulaşması halinde ise e, savcı bir iddianame düzenler ve iddianamenin kabulüyle de birlikte kovuşturma aşaması, yani mahkeme yargılama aşamasına geçeriz. Ama savcı e, kamu davasının ertelenmesi kurumuna da başvurabilir. Yani yeterli şüpheye uluş, ulaştığı halde iddianameyi düzenleyip mahkemeye sunmak yerine kamu davasının ertelenmesi kararı verilir ve e, bir erteleme süresi içerisinde şüpheli hakkında bir denetim süresi işler. İşte bu yetişkinler için erteleme süresi beş yıl iken çocuklar için bu süre üç yıla indirilmiştir ve çocukların denetim süresi az tutularak e, çocuklara gene daha korumacı bir yaklaşım benimsenmiş kanun koyucu tarafından. E, bu kamu davasının ertelenmesi kurumunun şartlarından birisi de yetişkinler için üç yıl veya daha az süreli hapis cezasını gerektiren suçlar olması gerekir. Kamu davasının ertelenmesi mekanizmasının uygulanması için. Çocuklar için bu üç yıllık hapis cezası sınırı beş yıla çıkartılmıştır ve gene çocuk için daha korumacı bir yaklaşım sergilenmiştir.
E, bunu da gene uygulamadaki haline değinmek istiyorum. Uygulamada kamu davasının ertelenmesi kurumu işlerlik kazanıyor mu? Ne yazık ki neredeyse hiç kazanmıyor. Ve biz e, suça sürüklenen çocuğun çok basit suçlarda bile hakim karşısına çıkartıldığını görüyoruz. E, çok yanlış bir uygulama. Çünkü suça sürüklenen çocuğun topluma kazandırılması ve ıslahını amaçlıyorsak eğer biz elimizden geldiğince çocuğu yargılamaya sokmadan alternatif çözüm yollarıyla ilerlemeliyiz ve bu çocukları bir şekilde e, adalet sistemine ve hukuk sistemine olan inancını zedelemeden aslında ilerlemeye çalışmamız gerekiyor. Bununla birlikte gene biz e, soruşturma aşamasında savcı da koruyucu ve destekleyici güvenlik tedbirlerinin alınmasını talep edebiliyor. E, kovuşturma aşamasına geçmeden önce bir de adli kontrole değinmek istiyorum. E, adli kontrolü birçoğunuz imza yükümlülüğü ve tutukluluk olarak biliyorsunuzdur. E, sosyal hayatımızda daha çok bunları duyuyoruz. E, çocuklara özgü de adli kontrol hükümleri var ve e, onlara uygulanan adli kontroller yetişkinlerden birazcık daha farklı. Suça sürüklenen çocuğa uygulanabilecek adli kontrol hükümleri, birincisi belirtilen çevre sınırına çıkmamak, ikincisi belli bir yere gitmemek veyahut gitmek zorunda olmak, üçüncüsü de belli kişi ve kurumlarla iletişime ilişki kurmamak şeklinde uygulanabiliyor. E, gerekli görüldüğü takdirde bir veyahut birden fazla adli kontrol hükmü de suça sürüklenen çocuk bakımından uygulanabiliyor. E, bir düzenlememiz var burada. Diyoruz ki verilen adli kontrol hükümlerinden sonuç alınamazsa veyahut adli kontrol hükümlerinden sonuç alınamayacağı anlaşılırsa buraya bir soru işareti koyuyorum. Ya da e, çocuk tedbirlere uymazsa artık bu çocukla ilgili tutuklama kararı verilebilir diyor kanun. Şimdi sonuç alınamama kısmı ve tedbirlerin uyulmaması kısmını anlıyoruz ama sonuç alınamayacağının anlaşılması ne demek? İşte bu çok hakimin takdirine bırakılmış bir durum. E, hakim çocuğun belki e, gidişatından memnun olmayacak. Belki zaten daha öncesinde karşısına gelen bir çocuk ve birazcık da e, keyfi bir uygulamayla çocukla ilgili tutuklama kararı verebilecek olacak. Bu kanun aslında bu düzenleme bunun önünü açıyor. Gene burada da bir kanun koyucunun sınırlama getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çocuklarla ilgili tutuklama kararının son çare olmadığı sürece verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, ama bir gene kanun koyucu burada tutuklama yasağı koymuş ve demiştir ki on beş yaşını doldurmamış çocuk var. Burada farkındaysanız fiili işlediği sırada demiyorum. Çocuğun direkt on beş yaşını doldurmamış olmasını düzenliyor kanun koyucu. on beş yaşını doldurmamış olan çocukların beş yıl veyahut daha az süreli bir hapis cezasını gerektiren bir suç işlemediği takdirde bu çocukla ilgili tutuklama kararı verilemez diyor ve bir tutuklama yasağı koyuyor bu on beş yaşını doldurmamış çocuklar hakkında.
Ee, soruşturma aşamasını bitirdik. Bu adli kontrol hükümlerine hem soruşturma hem kovuşturma aşamasında da zaten uygulanabiliyor ve kovuşturma aşamasına geçiyoruz. E, kovuşturma aşaması dediğimiz şey de az önce söylediğimiz gibi iddianamenin kabulü ile kovuşturma aşaması dediğimiz mahkeme, yani yargılama aşaması başlıyor. Burada gene çocuklara özgü olan düzenlemelere değineceğim sadece. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Ee, öncelikle çocukların duruşmalarının kapalı yürütülmesi esastır diyoruz. Yani çocukların duruşmaları halka açık bir şekilde yürütülmüyor. Bununla beraber e, çocukların duruşmalarında çocuğun annesi, babası, bakım ve gözetiminden sorumlu olan kimse veya çocuk kuruma yerleştirilmişse eğer kurum temsilcisi, aynı zamanda mahkeme tarafından görevlendirilen bir sosyal çalışma görevlisi de e, çocuğun duruşmasında hazır olarak bulunabilir. E, çocuğun e, davalarına bakmakla görevli olan mahkemeler çocuk mahkemeleri ve çocuk ağır ceza mahkemeleridir. E, çocuk mahkemeleri, asliye ceza mahkemeleri ve sulh ceza hakimliğinin görev alanına giren davalara bakar. Çocuk ağır ceza mahkemeleri ise ağır ceza mahkemelerin görev alanına giren davalara bakmakla görevlidir diyoruz. Ee, onun haricinde burada bir e, gene farklı bir düzenleme var, ona değinmek istiyorum. Mağdur çocukların duruşma sırasında dinlenmesi esnasında çocuğun yanında bir uzman bulundurulması zorunludur. Fakat suça sürüklenen çocuğun duruşma esnasında hakimce sorgusu yapılması esnasında yanında bir uzman veya sosyal çalışma görevlisinin bulundurulması hakim veyahut mahkemenin takdirine bırakılmış bir durum. Yani biz burada mağdur ve sosyal, e, suça sürüklenen çocuk bakımından çok büyük bir fark ne yazık ki yaratıyoruz ve hiç duruşmalarda da çocuğun sorgusunun yapılması esnasında yanında bir uzman veya sosyal çalışma görevlisinin bulunduğunu gerçekten neredeyse hiç görmüyoruz. E, bu da gene işlerlik kazandırılamamış bir kanun hükmü ne yazık ki. Onunla beraber e, kovuşturmaya devam edecek olursak, suça sürüklenen çocuğun talebi olmasa dahi kendisine bir müdafi atanıyor. Müdafi az önce söylediğimiz gibi şüpheli veya sanığın avukatı demiştik. Bu da gene bir zorunlu müdafilik kurumudur. E, bununla beraber suça sürüklenen çocuk hakkında e, kovuşturma aşamasında da gene bir sosyal inceleme yaptırılabiliyor. E, duruşmada hazır bulunan çocuk yararı gereği duruşma salonundan çıkartılabiliyor. Aynı zamanda gene duruşmada hazır bulunan çocuk gene yararı gereği e, sorgusu yapılmışsa artık duruşmalarda hazır bulunmasına gerek de görülmeyebiliyor. Son olarak kovuşturma aşamasına ilişkin şuna değinelim. E, bilindiği gibi bizim hükmün açıklanmasının geri bırakılması diye bir kurumumuz var. Burada hüküm kuruluyor fakat açıklanmıyor ve bir denetim süresi veriliyor. Denetim süresine uygun geçirildiği takdirde ise hüküm bütün sonuçlarıyla ortadan kalkıyor. Yetişkinler için hükmün açıklanmasının geri bırakılması tarihinden itibaren işleyen denetim süresi beş yılken suça sürüklenen çocuk bakımından gene bu denetim süresi üç yıla indirilmiş ve çocuk korunmuştur. Gene uzlaşma müessesesinin de suça sürüklenen çocuk bakımından uygulanabileceğini kanun düzenliyor.
E, suça sürüklenen çocuğun hukuki boyutu aslında e, bu kadar. Sizi çok sıkmadan hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Hani eğer anlaşılmayan bir yer varsa veya tekrar etmemi istediğiniz değinebiliriz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ee, değerli bilgileriniz, katkılarınız için. Sıkılmaktan öte yani bayağı bir ilgi var yine. Ee, yoğun ilgi olan konuşmacılarımıza biz bir teklifte daha bulunuyoruz.
Evet.
Böyle hani kısa kısa etüt programı gibi arkadaşların soruları cevap bulsun diye yapıyoruz. Bu teklifi size de sunalım. Ee, yayın sonrasında yine iletişim halinde oluruz.
Tabii.
Uygun bir zamanda böyle on dakika on beş dakikalık soru kısmı gibi de yaparız.
Tabii, nasıl isterseniz. Evet.
Şimdi de soruları ileteceğim zaten. Ee, çok fazla e, tebrik var, teşekkür var.
Tamam.
Süper bilgiler, teşekkür avukat hanım. Ağzınıza sağlık, çok bilgilendirici oldu, alkışlar vesaire. E, bu kadar ilgi e, alacağımızı beklemiyorduk. Teşekkür ederiz Şeyma Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır.
Muhakkak, çünkü eksik olan mevzuat kısmını da arkadaşlar tamamlıyor e, sayenizde. Şimdi sorulardan birkaç tane seçelim. Sonrasında yine geniş e, olan soruları ele alırız. E, çocuğun mahkum olduğu cezanın adli para cezasına çevrilebilir mi diye bir soru var.
Evet, çevrilebilir. Az önce söylemiştik. E, çevrilebilir. Hatta e, bir kural var. O kuralı tekrar etmiş olayım. Hapis cezası kısmında söylemiştik. E, bu çocuğun daha önceden kesinleşmiş bir mahkumiyeti yoksa ve aynı zamanda verilen hapis cezası bir yıl veya daha az süreli bir hapis cezasıysa bu mahkumiyet hükmünün e, başkaca bir adli para cezasına veyahut güvenlik tedbirine de çevrilmesi zorunludur. Burada kanun bir bağlayıcı kural da koymuştur.
Evet, e, teşekkür ederiz. Bakalım. E, Şeyma Hanım iyi günler. E, cezai ehliyeti gelişmiş ve suça meyilli olarak yetiştirilmiş çocuklar üst üste işledikleri suçlar doğrultusunda karşılaşacakları yaptırımlarda indirim hakları devam edip psikolojik etkileri sorgulanır mı? Yoksa bir yetişkin gibi mi yargılanır gibi bir soru var.
E, suça sürüklenen çocuk bakımından dediğimiz gibi on sekiz yaşını e, doldurmamış her bireyi biz çocuk olarak kabul ettiğimiz için bunların yetişkinler gibi muamele görmesi zaten en başta mümkün değil. Ama e, bir mükerrer suç işleme durumunda belli ki bu çocukla ilgili yapılan denetim tedbirlerinin veyahut başkaca verilen mahkumiyet hükümlerinin işlev kazanmadığını görüyoruz. Yani burada bizim başkaca tedbirler alıp bu çocuğu ıslah etmemiz yönünde bir başkaca alternatif bir yol izlenebilir. Ama gene de bu çocukların yargılanması ve soruşturulması aşamasında yetişkinlerden ayrıca çocuklara özgü olan hükümlerden her zaman için yararlanacaklardır.
Evet, e, teşekkür ederiz.
Şimdi bununla ilgili bir soru daha. Suça sürüklenmiş çocuklar ıslah evlerine alındığında gerçekten hayata kazandırmak adına etkinliklerde bulunuluyor mu? Acaba bunu çok merak ediyorum Şeyma Hanım.
Ee, şöyle söyleyebilirim, e, birçok cezaevinde tabii ki bunlarla ilgili daha sosyalleşmeleri adına kurslar, e, benzeri etkinlikler yapılıyor. Ancak çocuğun ıslah evine ve cezaevine alındığında biz çocukla ilgili psikolojik olarak çok farklı bir eğilimi görüyoruz. Çünkü çocuk e, koğuşun ağası denilen bir e, durumla karşı karşıya ve o koğuş ağasının aslında daha büyük bir suç işlediği için orada olup saygı gördüğünü görüyor. İşte burada çocuğun ıslahından çok biz çocuğu riskli bir ortama aidiyet hissini sağlamaya itmiş oluyoruz. Ve ne yazık ki daha öncesinde cezaevine giren ve ıslah evine giren çocukların ileriki yaşta da suç işlemeye meyilli olduğunu görüyoruz. Burada ya alınan tedbirlerin ve yapılan etkinliklerin de sayısının arttırılıp aynı zamanda da aslında çocuğu oraya almamaya çalışmamız gerekiyor ilk etapta. Çünkü ne yazık ki beklediğimizden çok daha farklı bir sonuç alıyoruz.
Evet, e, teşekkür ederiz. Şeyma Hanım, peki mahkum olan çocuklara devlet pedagog desteği veriyor mu?
E, veriyor, evet. Benim bildiğim kadarıyla gene bir orada çocuklar her türlü zaten sağlık tedbirinden de yararlandıkları için bu sağlık tedbirini açalım. Sağlık tedbiri şu demek, e, çocuğun e, fiziken, bedensel olarak ve ruhsal olarak e, ihtiyaç hissettiği her türlü tıbbi desteğin geçici ve sürekli süreyle verilmesi demek. Burada gene bir onunla ilgili tedbir uygulanmışsa çocuğa özgü olarak zaten devam eden süreçte de çocuk bu tedbirden yararlanıyor. Aynı zamanda madde bağımlılığı olan çocuklar da bunun tedavisine bir yandan da devam ediyor.
Evet, çok teşekkür ederiz. Yine dediğimiz gibi iletişim halinde oluruz sizlerle. Buradan Türkiye Barolar Birliği Gençlik İletişim Birimi'ne de çok teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada sadece e, hukukla sınırlı da değil, daha çok sosyal sorumluluk çalışmaları da yapan bir e, birim. Buradan yine T B B G İ B olarak şu an e, bir gönderi atıyorum. Yorumdan, buradan Instagram'dan takip ederek e, Barolar Birliği Gençlik İletişim Birimi'nin çalışmalarına, ulusal çapta çalışmalar da yapılıyor. E, katılabilirsiniz, katkı sunabilirsiniz. E, Şeyma Hanım, çok teşekkür ederiz tekrardan. Yeni eğitimlerde e, görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça sağlıklı kalın.
İnşallah. İnşallah görüşmek üzere. İyi yayınlar diliyorum herkese. Hoşça kalın.
Teşekkürler, hoşça kalın.